Ramazan'da sahurda ne yapıyoruz? Sütle pişiriyoruz.
Dur bir dakika, söyle onu. Dur, nereye gidiyorsun? Gel şunu anlat.
Böyle kesip bıçakla
Dur bir bölme bölme dur artık. Bir dakika, bir dakika. O baştan anlatıversin. Baştan dedin ya.
Ramazanlık pilik.
Pilik diyorsunuz buna. Tamam.
Sütle pişiriyoruz.
Ne zaman?
Ramazan sahurda kalmayınca bundan oruç tutuyoruz.
Sahurda. Ha. Sütle pişirip oruç tutuyorsunuz. Böyle ayırıyorsunuz bunu.
Küçük küçük de kesiyoruz kuşbaşı gibi.
Anladım.
Çay
Sütle birlikte gayet de besleyici, doyurucu. Peygamber Efendimiz sütü çok severmiş.
Yöresel buranın şeyi.
Bilik diyorlar. Bıçakla mı kesiyorsunuz? Göster bize. Bilik diyorlar. Bunu sütle pişiriyorlar. Sonra sahurda yiyip oruç tutuyorlar. Lokma.
Lokma lokma lokma
Lokma lokma kesiliyor.
Yani oluyor.
Anladım, anladım. Ramazan'a da az kaldı. Çok şükür Allah'ım nasip etsin inşallah. Güzel günleri.
Böyle yani yöresel bir
Yöresel bir yemek. Yöresel daha hangi yemekler var? Tencereler, tepsiler orada duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun bir sofra kurmuşlar. Ay bir şey gördüm. Ay o ne? Baklavanın ortasını buldum. Kim yaptı bu baklavayı? Baklavanın sahibi.
Münevver Şentürk.
Münevver Şentürk. Danışmaya Münevver. Ve sen mi yaptın annem? Gel benim yanıma. Ah güzelim muhtarımın hanımı yapmış. Ne güzel böyle kesmişsin bunu muntazam muntazam. Hı, bol cevizli mi yaptın? Çok güzel olmuş. Hangisi senin ben? Ay yok bilemedim. Bak. Otur hiç rahatsız olma. Hoş bulduk annem. Kimsin sen? Teşekkür ederim. Sen şu kabak gözleme mi yaptın?
Bir saniye. Bekliyorum.
<laughs> Çok tatlı ya. Yerim ben sizi. Kameralara nasıl alıştı gördünüz mü? Yaş kaç?
Maşallah. Hiç yormayalım seni, otur. 81 yaşında kalkmış, bizi gelecek diye. Kadir kıymete bak yani Allah'ım. Ne kadar seviliyoruz. Bize kabaklı gözleme yapmış.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Yerim ben.
Çok sağ olun buraya geldiniz.
Yerim seni ben.
Ayaklarınızı yordunuz. Çok sağ olun.
Ay olur mu aşkım?
Her sene gelin buraya.
Sık sık gelelim.
Tabii.
He.
Size ziyafet çeker.
Yerim. Sen yiyebiliyor musun o güzel lezzetlerden?
Çok severim kabaklı böreği.
He. Getireyim mi sana?
Dün de peze almıştım. Var evde iki pencere.
Ay maşallah.
Hayatım.
Nasılsın canım, iyi misin?
Canımsın sen. Senin sağlık sıkıntın falan var mı?
Tansiyonum yükseliyor.
He.
Bacaklarım ağrıyorlar, dizlerim ağrıyor. Yorgun. Yaşlı.
Yorgun, yaşlı. Bizim bu yaşta ağrıyor.
Yaşlandım.
Yaş 30'a girmedi daha.
Akşama kadar hiç oturmak bilmezdik. Şimdi de zor geçiyor.
Hasan var böyle. Sopa yapmış bak böyle değneği.
Evet. Belimden yürüyemiyorum işte.
Ay canım. Ya ben seni birazdan beline masaj yaparım, masaj.
Yok bunu bu güzel değnekler utanıyor.
Geline masaj yaptır, masaj. Of de of, of.
Öyle bir şey de ya. Yorulurlar bunlar bizim için.
Mesela abla, mesela abla.
Ha?
Bunları yormak istemem.
Yorulmaz münevver. Beli ağrıyormuş, ofsa da belini.
Yaptım yaptım. Oldu mu? Gelinleri biz yormam, bunlara eziyet etmem.
Ay yerim ben seni, çok güzel. Kaç gelinin var senin?
İki gelinim var, iki kızım var.
Ay kızlar nerede?
İstanbul'da.
Ha. En son ne zaman gördün, gittin geldin mi?
15-20 gün olacak.
Ha iyi.
20 gün falan olacak. Gelecekler önümüzdeki hafta. Büyük küçük kızım çok dikiş ocakı falan yaptı. Bir dikiş.
Becerikli yani. Sana
Çok becerikli.
Sana çekmiş.
Annesi babasını çok düşkündür.
Hayat oradan açık ya hayat.
Ay çok tatlısın sen. Kızım çabuk gelin, çok özledim de.
Annesine babasına, abilerine, kardeşlerine düşkündür çok.
Çabuk gelin ya, şu tatlılığa bak. Ne güzel. Ay.
Severler. Her gün arar beni, her gün arar.
Ay halini hatırını sorar. Beyin sağ mı?
Hayır.
Kaç yıl oldu rahmetli?
8 yıl falan oldu.
Ay alışabildin mi yokluğuna?
Şimdi lafını ediyorum, bu suları yaptırdı da. Benim adım kadın şurada, bu sular buradan akacak şurası. Suları gördüm mü, akarken içim ürperiyor böyle.
Hocam mı yaptırdı?
Ya, evet.
Muhtar da.
Çok işine çok düşkündü, severdi.
Ay.
Mesleğini çok sever.
Bak anılıyor, arkasında güzel eserler bırakmış, arklar, yollar yaptırmış.
Ben yaşındaydım beri hiç üzülmedim.
Ay.
Hiç itirazamadım. Gıcık hasta oldum ve etrafında durur.
Ay. Nur içinde yalnız.
Bize de
Maaşı da var.
Yeterli gelir. Gel senesini doldur Allah güle güle yemeğini.
<laughs> Çok şükür.
İhtiyarlarını versin. Hep dualar ediyorum.
Ay ne güzel. Ya.
Yani maaşını aldım.
Ya ölüp gidince dünyadan hiçbir şey götüremiyoruz. Arkamızdan dua eden insanlar varsa ne mutluyuz değil mi bize? Çok şükür. Canım benim. Eşinize iyi davranırsanız, evlatlarınıza iyi davranırsanız, insanlara iyi davranırsanız arkanızdan Fatiha okuyacak insanlar, güzel insanlar bulunur inşallah. Çok süslüyüm canım. Kimsiniz? Canım.
Benim görümcem o. <laughs> Evet, bugün geldi.
Öyle mi? Ha.
<laughs>
Fena mı? <laughs> Değil, değil. Ay ne güzel. Canım. Senin ismin ne böyle ah pek süslüsün aşkım? İman da atan, güzelim. Adın ne? Ne diyor? Annem değil. Ben annem diyorum, annem diyorum sana. Diyemem de sakınca var mı? Yok. Olmasın, çok güzelsin. Çok güzelsin maşallah. Acıktın mı? Yiyecek miyiz bu lezzetlerden? Hep birlikte, hep birlikte yiyeceğiz. Bileziğin kaç gram? <laughs> 40 gram mı aşkım o? 40 gram var. Çok anlarım. Çok güzel. Bey mi aldı? Evlilik yıl dönümü. Ne zaman aldı? Ha, arttı değerlendi diyorsun. Sağ olsun. Bey nasıl değil mi? Sağ olasın. Ay çok hanımsınız.
Bak buradan kışı
Çok güzel canım benim. Bu köylüsünüz. İstanbul'da oturuyorsun. Neresinde? Ali Beyköy'de. Hasta
Ben de küçük kameraman dayı.
100 lira yarın sabah kahvaltı bu.